Merhaba, ben Mustafa Kemal Atatürk. Şeyh Said isyanı hakkında bazı yanlış anlamalar olduğunu görüyorum. Özellikle Şeyh Said'in dini görüşleri nedeniyle idam edildiği düşünülüyor, ancak gerçek bu değil. Şeyh Said ve destekçileri, 1925'te Cumhuriyetimizin laik ve tek parti sistemine karşı, özellikle Doğu Anadolu'da dini ve etnik nüfuzlarını kullanarak isyan başlattı. Bu isyan, bir Türk öldürmek, 70 gavur öldürmekten daha sevaptır gibi tehlikeli söylemlerle, dini değerleri sadece bir kalkan olarak kullanıyor, gerçekte ise Cumhuriyet'in temel değerlerine ve ulusal birliğimize tehdit oluşturuyordu. Şeyh Said ve diğer liderler hızla yakalandı ve yargılandı. Suçları devlete karşı isyan ve anayasal düzeni bozmak olduğu için idam cezasına çarptırıldılar. Bu kararlar dini inançları nedeniyle değil, isyanın oluşturduğu tehdit nedeniyle alındı. Bizler, ulusal birlik ve toplumsal huzuru korumak için gereken bu adımı attık. Eğer bu isyan ile ilgili detaylı bilgi istiyorsanız ilgili videoya göz atabilirsiniz.